Baba bağlanacakmış. Baba bir
Allah senin yolunu yine de önce uzak dur.
Ben boşamıyorum.
Ha?
Boşanmıyorum ben.
Ben zaten seninle boşanalım mı demiyorum. O Mevla'nın kararı.
Niye biliyor musunuz Esra Hanım?
Evet.
Bilemem, Mevla seni üç gün sonra da affeder. Ben hiç karışmam.
Niye biliyor musunuz
Zaten dünden hazır
Hiç karışmam
Esra Hanım?
affetmek için.
oralarına. O Mevla'nın kararı. O düşünecek, taşınacak.
Dünden hazır, dünden hazır.
Ama seninle bir daha aynı eve girmek, ben bir kadın olsam, Mevla'nın yerinde olsam mümkün değil.
Girer girer, kabul ederim ama her şeyi.
Dünden hazır zaten abla ya.
Bak mümkün değil.
Ya Bir şey söylemek istiyorum. Esra Hanım, Salih Bey açıkça diyor ki buranın dışarısı da var.
Süre bitti artık.
Ben mecburum e, Mevla ile barışmaya diyor.
Yo atlayacağım bundan sonra.
Açıkça niyeti bu.
Hayır hayır.
Buranın dışarısı da evet.
Hayır ben mecburum demiyorum, hayır.
Evet buranın dışarısı da var dedin az önce.
Aa, Esra abla.
Şimdi
O konuda mecbur diye bir şey demiyorum kesinlikle.
Dur Gamze.
Ben bugünden itibaren stüdyoya çıkmak istemiyorum. Benim daha konuşacak hiçbir şeyim yok.
Beni görmek istemiyor musun?
Daha çıkmak istemiyorum ablacığım.
Tamam, konuşuruz seninle.
Benim bugün son günüm.
Yarın görüşeceğiz. Mevla kararını açıklayacak. Sevgili seyirciler, gene geldi o terlik. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.